Evet, güzel canlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bu akşam Baki Güngör dedemizin gecesi, İsrail ve vaat edilmiş topraklar konusunda bizi bilgilendirecek. Öyle zannediyorum ki dudaklarımızı ısıracağımız bir bilgilerle karşılaşacağız diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Buyur.
Ben de hepinize saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi, aşkı niyazlarımı sunuyorum. Gecemiz hayır olsun. Evet, İsrail ve vaat edilmiş topraklar. Birçok kelimenin manası zamanla insanoğlu tarafından nefs emmarenin yörüngesine çevrildi. İsrail kavramı da ve de vaat edilmiş toprak kavramı da zamanla insanoğlu kendi nefs emmaresinin yörüngesine çevirerek çok farklı bir şekilde anlamlandırıldı. Şimdi önce İsrail kelimesine bakalım. Sonra da vaat edilmiş topraklar neresi? Bu noktada da bir açılım yapalım. Sonra İsrail kelimesinin etimolojik anlamda gerçek manasını ifade edelim. İsrail. Hazreti Yakup'un, önce klasik anlatımla başlıyoruz. Hazreti Yakup'un bir gece Tanrı'nın anlatımlar bu. Tevrat'ta var olan tekvindeki anlatım. Tanrı'nın insan kılığına bazen de buraya melek olarak ifade ediyorlar. Bazı yerlerde Tanrı, bazı yerlerde melek. Bu insan kılığına giriyor ve Yakup peygamber Tanrı'yla güreşmeye başlıyor. Aynı zamanda uyluk kemiğinin zedelenmesi ve de dikkat edin, Yahudiler uyluk kemiği de yemezler. Sebebi de Yakup'un uyluk kemiğinin zarar görmesinden dolayı. Seher vaktinde güreşti adam diyor ki seher vakti geliyor, beni bırak. O da diyor ki ben seni bırakmam, beni kutsadığın zaman bırakacağım. Senin adın ne diyor Yakup? Bundan sonra senin adın İsrail olacak. Evet, kelimenin çıkış noktası olarak bugünkü klasik öğretide anlatılan şey bu. Anlamı ne peki burada? Diyor ki Tanrı'yı ve insanları yenen adam. Ama hikaye. Şimdi buradaki hikayenin uydurulduğuna bakacağız. Öncelikle İsrail anlam olarak Tanrı ile güreşen, Tanrı'yı takip eden, Tanrı yolunda mücadele eden adam anlamlarına geliyor. Öncelikle bir insanın Tanrı ile güreşmesinin mümkünatı yok. Çünkü görünmeyen bir varlıkla güreşmenin mümkünatı yok.
Peki bu kaynak ne zaman değiştirilmiş? Bu kaynak 1. Babil sürgününden sonra değiştirilen yerlerden bir tanesi. Şimdi bu nokta itibariyle biraz devam edelim. Asıl meselenin nasıl olduğunu, nasıl döndürüldüğü noktasında bilgi sunalım. Hazreti İshak'ın oğlu Yakup bir gecede güreştiği adam kendi karanlığında kendi nefsiyle yaptığı mücadele. Bakın iş çok farklılaştı. Gece demek benim nefis karanlığım demek. Gece karanlığında benim güreştiğim, benim nefs-i emmaremin kötü alma arzusu. Peki nefs-i emmarenin kötü alma arzusuyla mücadele eden, nefs-i emmarenin kötü alma arzusunu yenen bir adam Cenab-ı Hakk'a yakın olur mu? Rızasını kazanır mı? Kazanır. Bakın değiştirilme noktası burası. Seher vakti Hazreti Yakup'un gece karanlığında, yani nefs-i emmarenin kötü alma arzusundan kurtulup aydınlığa ulaştığı nokta. Seher vaktine gelmesi nefs-i emmaremin bütün kötülüklerini ıslah ettim ve seher vaktinde aydınlanmaya geldim. Bilmiyorum hiç Kadir Suresini okuyan var mı? Kadir Suresinde de böyle bir bölüm var. Bir gün Kadir Suresini işlediğimiz zaman bunun da detayını orada dile getireceğiz. Demek ki Hazreti Yakup'un mücadele ettiği, güreştiği kişi kendisi. Kendisinin nefs-i emmaresi, yani kötü duygu ve düşünceleriyle mücadele ediyor. Çünkü onlarla mücadele etmezse Tanrı'yı takip eden bir adam olamaz. Tanrı'nın yolunda bir adam olamaz. Allah güzeldir, güzellerde işler. Nefsini ıslah etmemiş bir adamda Cenab-ı Hakk'ın işlemesinin mümkünatı asla yok. Bu nokta itibariyle İsrail kelimesinin gerçek anlamı şu: bir insanın maneviyata, Yaradana, Hakk'a götüren, çeken manevi güç demek. İsrail demek benim kalbimde beni Cenab-ı Hakk'a yaklaştıran güce verilen isim. Ama bugün İsrail denildiği zaman hemen İsrail devleti aklımıza geliyor, doğru mu? Aynı zamanda Yahudilerin oluşturduğu devlet aklımıza geliyor. Dışarıdaki devlet ile İsrail kavramının hiçbir alakası yok. Hiçbir ilgisi yok. İsrail halka Halkın Hakk'a doğru kalbi yönelişi, arzusu, Yaradan'la bağ kurmak isteyen kişi ve kişilerin oluşturduğu topluluk. Düşünün, bizler şu anda kalbi noktamızla Cenab-ı Hakk'a bağlandığımız zaman İsrail halkı oluyoruz. Ama hiçbirimizin soyu aynı değil. Ama dikkat ederseniz vaat edilmiş topraklar için güzel canlar çok farklı bir söylem var. Hemen o noktada da bir bilgi verelim. Yine Tevrat'ta olan bilgi. O gün Rab Abraham'la ahitleşti. Sözleşip dedi ki Asur ırmağından Büyük Irmağa, Fırat ırmağına kadar bu diyarı Kenilileri bir sürü topluluk yazıyor. Diyor ki biz bunları senin zürriyetine verdik. Bugün Nil ile Fırat arasında olan bölge İsrail toprağı olarak söyleniyor. İsrail toprağı yeryüzünde değil, İsrail toprağı kalbimde. En büyük hata bu. Ben kalbimi Cenab-ı Hak ile bağlarsam işte İsrail devleti denilen yeri kurmuş oluyorum. İsrail vaat edilen toprağa ulaşmış oluyorum. Ama bugün İsrailler, daha doğrusu dışarıda gerçek mananın dışında Yahudilerin kullandığı bu kavram İsrail kelimesiyle hiç alakası olmayan bir kelime. Peki İbrahim'e vaat edilen topraklar olarak sayılan kabileler, toplumlar ne anlama geliyor? İbrahim'e diyor ki sen burada bulunan insanların kalp noktaları uyanmışlarla birlikte onları Cenab-ı Hakk'a doğru yönelteceksin. Ve onları Cenab-ı Hakk'ın hakikatine getirdikten sonra onları İsrail halkı yapacaksın. Ama bugün Yahudiler kendilerinin Yakup'un soyundan olduğunu söylerler. Ama İsrail kelimesinin gerçek anlamı bu değil. İşte bugün hahamların kendilerine göre dizayn etmiş oldukları İsrail kelimesi çok sıkıntılı. İsrail halkı bir soyun halkı olmayıp arzusunu, isteğini Hakka, Yaradan'a çevirmiş manevi edinimleri olan halktır. Şimdi burada bir soru soracağız. Hazreti İbrahim Ur kentinden gelirken, Keldanilerin memleketinde Ur kentinden geliyor. Ur'dan gelirken yalnız mıydı yoksa kendisiyle birlikte bir halk mı vardı?
Yalnız değildi. Kendisiyle birlikte bir halk vardı. Bu halk kendilerine İsrail halkı, diğer bir ismiyle İbrahim'in milletindeniz denilen bir kavramı kullanıyorlardı. Hazreti İbrahim kalp noktaları uyanmış, kalp noktalarıyla Cenab-ı Hak ile bağ kurmak isteyen bu topluluğu ve bu topluluğun ismi İbrahim'le birlikte İsrail'di aslında. Ama ne yaptılar? Hazreti İbrahim'den sonra İsrail kavramını getirdiler, Yakup'a bağladılar. Neden? Çünkü Yakup'un 12 tane oğlu vardı. Yakup'a bu ismi vermeleri gerekiyordu ki bunu soya bağlasınlar. Yoksa başka türlü soydan gelen bir halk topluluğunu oluşturmalarının mümkünatı yoktu. İsrail maneviyatı edinmek için nefs-i emmarenin kötü alma arzusuyla savaşıp Yaradan'ın vaat ettiği gönül toprağına ulaştırma arzusu ve kuvveti. Şimdi bahşedilen topraklar dışarıda değilmiş. Gönüldeymiş, bizdeymiş, kalbimizdeymiş. Dikkat edin, nefs emmaresini yenen bir insan gönül toprağına ulaştıktan sonra sevgiyle mi hükmeder yoksa zulümle mi? Ama dünyanın toprağını elde etmek isteyenler bugün İsrail aynı şey yapmıyor mu? Bir toprağı eline geçirmek için çocukları öldürmüyor mu? Kadınları öldürmüyor mu? Binaları yıkmıyor mu? Yıkıyor. Ne diyor biliyor musunuz? Burası bize Tanrı'nın verdiği topraklar. Bir Yahudinin bir Filistinliye ne dediğini bir bilseniz, evini alıyor. Ne diyor biliyor musunuz? Burayı Tanrı bana verdi. Burası bize bahşedilen toprak. İşte burası İsrail kavramından yoksun, maneviyatı edinmemiş, nefs-i emmarenin karanlığında kalmışların bir toprağı eline geçirmek için başkasına zulmetme yeri. Şunu söyleyeyim size güzel canlar. Bugüne kadar bütün fetihler, toprakları fethetmeler, toprağı elde etme arzusu insanları yerinden etmiş mi? Ölümler getirmiş mi? Zulüm getirmiş mi? Peki gönül toprağını fetheden adamdan zarar gelir mi? Sevgiye gelen adam zarar verebilir mi? İşte biz bu kavramları yerli yerine oturttuğumuz zaman gerçek anlamda Cenab-ı Hakk'ın bizden ne istediğini de anlamış oluruz. Demek ki vaat edilen topraklar yeryüzünde değil. Vaat edilen topraklar insanın neresinde? Gönlündeymiş. Bu nokta itibariyle Kur'an'da çok güzel bir ayet var.
Maide suresi 21. ayet. Ey kavmim diyor. Allah'ın sizin için yazdığı kutsal topraklara girin. Gerisin geri dönmeyin. Yoksa ters yüz olarak hüsrana uğrarsınız. Yani diyor ki bahşedilen topraklar sizin gönlünüz. Eğer ki o gönül diyarından çıkarsanız nefs emmarenin hükmüyle ters düz olursunuz. Nefs emmaresine uyan adam zarar ziyanda mıdır? Zarar ziyan mı verir? Kırar mı, yıkar mı, incitir mi, döker mi? Hepsini yapar mı? Yapar. İsrail demek yüzünü Hakka, Yaradan'a çevirip sırtını nefs emmareye çeviren adam demek. Kalp noktam uyandı. Ben Allah ile bağ kurup Cenab-ı Hakk'ın manevi toprağında olmak istiyorum. Onun için benim sırtımı iblise çevirmem, şeytana çevirmem, nefs emmareme çevirmem lazım. Yoksa kaybedenlerden olurum. Demek ki İsrail yüzünü Hakka çeviren demek. Yine başka bir şey söyleyeyim. İslam'da İsrail'in diğer anlamı ne biliyor musunuz? Rıza şehri. Rıza şehri. Yani bütün insanların din, dil, ırk, renk, cins ayırmadan kalp noktalarını Cenab-ı Hakk'a çevirip onunla bağ kurmak isteyenlerin oluşturduğu topluluk demek. Şimdi gelelim İsrail halkı noktasında bir tanımlama. İsrail aynı zamanda Hakka, Yaradan'a doğru yönünü çeviren anlamına geliyor. Halk ise insanın ve insanların arzusu anlamına geliyor. Bakın halkların hep arzusu var. Dikkat ediyor musunuz? İsrail halkı ne demek biliyor musunuz? Arzusunu Yaradan'a çevirmiş topluluk demek. Arzusunu maneviyata çevirmiş topluluk demek. Arzusunu sevgiye, ilahi aşka, ilme, irfana, hikmete çevirmiş topluluk demek. Kendini bilme noktasında Yaradan'ı bilip ölmeden önce ölüp haksal hakikate ulaşmak isteyenlerin ifade edildiği isim o. Bakın Kur'an'da bir şey dikkatinizi çeksin, ayetlere bakın. İsrail topluluğuyla hep ahitleştiğini söylüyor. Sözleştiğini söylüyor. Şunları yapıp şunları yapmayacaksınız. Kutsal nur kemalet yoluna giren herkes öncelikle ikrar verir, ahitleşir, sonra yola alınır. Ne demek bu? Söz verdim. Niye söz verdim? Ben Yaradan'ın nitelikleriyle donanacağım. Ben Cenab-ı Hakk'a yakın olmak, rızasını kazanmak, sevgisine nail olmak için bütün arzumu Yaradan'a çeviriyorum.
Eğer ki nefs emmareme çevirirsem ben kendi aslı ve hakikatimle ilgili hiçbir şey edinemeyeceğim ve mahrum kalacağım. Bu nokta itibariyle arzusunu Cenab-ı Hakk'ın niteliklerine çevirmiş topluluk İsrail halkıdır. Yani rıza şehridir. İsrail ülkesi demek kalbin kötü arzularını ıslah etmiş, barışa, esenliğe gelmiş ülke demek. Ama dikkat edin, bugünkü dışarıdaki İsrail neler yapıyor? İsrail halkının içinde bile birlik yok. Dikkat ediyor musunuz? Bir sürü mezhepleri kendi içlerinde bile çatışıyorlar. Neden? Çünkü kalp noktaları bir değil. Bakın bir şey fark ediyor musunuz? Burada Alevisi, Sünnisi, Türk'ü, Kürdü, Lazı, belki Çerkezi, ateisti, deisti, şek ve şüphesi olanlar. Hepimiz farklı bir düşünce var ama gönül noktasında birbirimize bir bağ kurma noktasındayız. Bir gün gelip hakkın hakikatiyle bu bağı kurduğumuz zaman biz işte o halkı oluşturacağız. Ama hepimiz farklıyız. Ama bakın bir gönül noktamız oluşmuş. Vaat edilen topraklar insanın kalbinde temiz pürüpak olan gönlündedir. Eretz, toprak, ratson. Şimdi ratson arzu anlamına geliyor. Bu gönül toprağına arzuyla dönmek anlamında. Şöyle ki 4 kapı 40 makam öğretisinin hakikat kapısında birinci makamı toprak olmak. Anlamı şu: arzumu hak ve hakikate çevirdim, Cenab-ı Hak ile bağ kuracağım. Ama biz toprak denilince aklımıza şu gelir. Bir, alçak gönüllülük, mütevazilik, vericilik. Bakın hep toprak verme noktasında. Bunun anlamı şu: ben aşk ile ihsan etme noktasındayım. Ondan ne alıyorsam var olan her şeye aldığımı verme noktasındayım. Peki Nermin hocam diyecek ki bu hepimizin yapabileceği bir şey mi? Doğru. Bu yapabilenlerin işi gerçekten de. Zor mu? Zor gerçekten. İnsanın kalbindeki arzuyu toprağa, eretse, turaba çevirip Cenab-ı Hak ile bağ kurması. Farkında mısınız? Hangimizin toprakla bağı yok? Bana gösterin.
Hangimizin kalp noktasıyla bağı yok? Bakın buradaki toprakla da bağımız var. Gönüldeki toprak ile de bağımız var. Ama içerideki bağ kurulduğu zaman toprağı tanıma bağı. Ama bu toprakla bağ kurup içerideki bağ kurulmasa toprağın hakikatini, yani eşyanın hakikatini bilmenin de asla mümkünatı olmayacak. İsrail'e vaat edilmiş topraklar insanın içinde ve kalbinde olup insan arzusunu kalbe çevirmeli. Çok güzel bir söz var. Dil söyler, kulak dinler, gönül söyler, kainat dinler. Gönül toprağına gelmişler, sözünü kainatta dinletirler. İsrail halkı ile diğer halkların, burası çok önemli bir nokta, halkları bir arada asla yaşayamazlar. İsrail halkıyla diğer halklar asla bir arada yaşayamazlar. Neden? Dışarıdaki halk nefs-i emmarenin etkisinde yaşayan halk. İsrail kalp noktasına gelmiş olan halk. Bana söyler misiniz? Nefs-i emmarenizin olduğu yerde hak tecelli eder mi? Hakkın olduğu yerde de nefs-i emmareye yer olur mu? Bak bir arada yaşayamıyorlar. O zaman nereye gelmemiz lazım? Tanrı'nın toprağına. Tanrı'nın toprağı nerede? Gönülde, kalpte. İşte biz buraya geldiğimiz takdirde vaat edilmiş topraklara ulaşmış oluruz. İsrailler, bugünkü dışarıdaki İsrailler yeryüzü toprağının peşinde. Ya biz gönül toprağının peşindeyiz. Yani sevginin, aşkın peşindeyiz. Vaat edilen topraklarda ya İsrail halkı, yani kalp noktası çalışıp arzusu hakka doğru olanlar ya da arzuları kötü duygu, düşünce, şer eylem içerisinde olan nefs-i emmarenin kölesi olanlar yaşayacaktır. İsrail halkı sevgiye gelmiş, ilahi aşkla ihsan eden halk demektir. İsrail halkı birinin soyundan gelenlerin bir toprak parçası üzerinde yaşamaları için vaat edilen bir topluluk değil, bir toprak parçası değil. İsrail halkı özünü, aslını, hakikatini ve gerçekliğini arayan bir halk. Vaat edilmiş toprak insanın Cenab-ı Hak ile bağ kurup kalp noktasında onunla birlikte yaşamasına denir. Hepimize nasip olsun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, aşk niyazlarımı sunuyorum.